Merhaba EES YouTube izleyicileri. Bugün sizlere PES 2021'de Fenerbahçe Trabzonspor maçı oynayacağız. Fenerbahçe'yi aldım her zamanki gibi. Pas ayarını yapmadık. Pasla gitmeyeceğiz. Sürekli pardon özür dilerim. Çalımla gitmeyeceğiz. Çalım ayarlarını yapmadık. Sürekli paslarla gideceğiz. Umarım yıllardır Fenerbahçe'nin 2010-2011 sezon kupasına gözünü dikmiş olan, şampiyonluk kupasına gözünü dikmiş olan Trabzonspor'a buradan da güzel bir mesaj veririz arkadaşlar.
There's the whistle, and here we go. Aziz.
Bakalım nasıl olacak.
Tufan.
Kadrolara, oyun planlarına hiçbir şeye dokunmadım. Olduğu gibi direkt başladım.
And the finish!
Güzel bir şut Thiam'dan.
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
Daha iyilerini yapmam lazım. Abi en korktuğum adam ya var ya şu Trabzonspor'da gerçekten yani desen ki Fenerbahçe'de kimin oynamasını istiyorsun, kesinlikle Nwakaeme.
Caught offside that time.
Adam mükemmel ya.
Great run this, he's covered quite a distance.
Çok açıyorum ayağımdan ya.
Chooses to go back.
Hadi be, tam şut atarken.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Aferin oğlum, al onu. Keşke oyun planlarına biraz müdahale etseymiş.
Ndiaye. Trabzonspor seem happy to let their strikers roam out wide.
I wouldn't want that.
No?
No, well, my worry is that their main threat is being...
Tufan with a definite foul there.
Yapma hoca ya. Adam topa ayak koydu burada. Yani ne bileyim. Gereksiz bir faul. Hadi Ozan.
Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Hadi kardeşim.
Plays it out to the flank.
Abi tek korkum şu Samatta'nın toplara vuramaması var ya.
Well positioned to make that interception.
Vuramayacak gene bazı toplara.
He's looked long this time. Cuts it out.
Aferin oğlum. Düzenle, düzelt, düzelt.
He's had a shot!
Hadi be.
Good first touch and almost as good a second.
Çekirge bir zıpladı.
That's a great effort.
İki zıpladı.
There was very little back there to indicate what was coming.
Oo hocam. Hocam ne olursun.
Ball's out on the left now.
Ben de Yılmaz Vural gibi hocam diye bağırmayayım şimdi.
Looking for a decent ball in.
Oğlum bak yiyin şu adamı ya. Korkuyorum bundan ya.
Played it early.
Aferin Altay.
Keeper's ball.
Aferin. Devam devam devam. Yok bir şey. Devam.
Luis Gustavo. So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
Çok açtırdık ya.
And that's put paid to a promising move. That's an untidy challenge. Free kick given.
Hoş olmadı. Hoş olmadı.
He gets a ticking off and needs to be very careful now.
Yeah, and he has to change his ways or this referee could soon change his status.
Gets it back. He wasn't very far from making something happen by himself.
Yapma. Niye acele vuruyorsun ya?
Lovely to see.
Ya bu kadar acele etme. Yapma. Bu kadar acele etmeye gerek yok yani. Bazen tuşları karıştırıyorum. Yapma yapma dediğim o arkadaşlar. Yaptığım hata için kendime kızmış gibi.
Tufan. Played out to the right. It's on a plate. Tries a shot! And it's in!
Gol be! Gol be! Ulan ayaksız Samatta gol attı ya lan.
It's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
Olsun. Güzel güzel. Samatta bile atsa sevinirim. Olsun. Ama güzel paslaşmış. Evet yani güzel gol. Daha fazla izlemeye gerek yok.
A 1-0 lead established.
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Gets wrestled off the ball. Ndiaye. João Pereira. Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good. Speculative strike.
Yapma be. Bekliyordum Ozan'dan güzel bir şut ama
Oh, that is rather wayward.
Well, Peter, I would say it was worth a try.
olmadı.
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third. Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
İlk yarıyı böyle bitiririz arkadaşlar. Çok riske almak istemiyorum. Çünkü Nwakaeme gerçekten oyunda dahi çok tehlikeli bir oyuncu.
Tufan. Out to the left it goes. Shoots!
Kötü bir vuruş yani.
Big relief, it just needed better contact.
Yakışmadı.
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
Evet, uzatma 1 dakika.
João Pereira.
Bakalım o 1 dakikada neler olacak.
And here's Guillaume.
Abi Charlotte içeride bak.
Time to deliver.
Alın o topu oradan. Al o topu oradan.
That is terrific skill.
Yaptırma. Vurdurma.
Towering header!
Vurdurma. Aman diyeyim.
And the referee brings the first half to a close. There we are, off they go for half-time.
Evet. Haydi bakalım.
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
İkinci yarı biraz daha mantıklı oynarsak.
It is very, very tight.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans. I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Aferin oğlum. Güzel müdahale. Aferin.
Fenerbahçe leading a quality game here.
Gör arayı. Vur.
Has a hit!
Vur oradan köşeye vur.
And the whistle's gone, presumably for offside.
Ne oldu şimdi ya? Neyse. Düşünemedik.
Gets it upfield. Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Yapma. Ayağından niye açıyorsun Thiam orada ya?
It's a fine run and he's happy to keep going. Decent ball. Has a hit!
Yuh.
Fair effort, he reacted well.
Fenerbahçe can defend those situations better by stopping the crosser at source.
Az daha haftanın en güzel golünü yiyecektik yani.
Hits one!
Bunlar böyle böyle devam edin arkadaşlar.
Oh, just lacked a decent finish.
Böyle devam edin. Ben size gerekeni anlatacağım şimdi.
Trabzonspor have found chances hard to come by, so that's perfectly understandable.
Nasıl futbol oynanır, ne yapılır. Böyle devam edin siz.
Luis Gustavo. Fenerbahçe are still that goal to the good.
Baklava dilimi oğlum. Çok güzel oğlum. İn aşağıya. Mustafa neredesin sen ya? Osayi Samuel. Abi Osayi Samuel oyunda hiç yok.
So, Jim, what are you thinking?
Yani bizim aldığımızda çok iyi bir futbol oyuncuydu ama oyunda FIFA 2021'de özellikleri hiç güzel değil.
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
Öyle alıp gidip adam geçecek bir hali tavrı yok yani.
Lovely feet. Forward it goes.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Olmadı, olmadı, olmadı işte. Olmadı.
Spot on, Peter.
Yanlış yaptık. Orada dönüş yapmayacaktık. Adam peşimizden geliyor zaten.
And it's Guillaume. That's a terrific surge down the right. Guillaume. A really good feat. Well, he's certainly caught him there. It's a free kick.
Ya ne friki hocam, etme kurban olayım, orada ne var ya?
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Topa da mı müdahale etmeyeceğiz canım?
It's just a stern lecture.
Hiçbir şey yok ya. Yok ya yok, bunlar masa başında kazanacaklar oyunu da ben vermeyeceğim. Oyunu vermeyeceğim size.
Has a hit!
Abi ben korktuğum adam ya. Evet bizden çıkmış zaten. Yapma. Aman diyeyim.
Oh, the ball's come loose! Aziz drives it forward.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Kop da gel oğlum. Haydi oğlum. Haydi kanadı gör, kanadı gör, kanadı gör.
Gets away from his opponent.
Ne yapıyorsun Pelkas? Niye geri dönüyorsun ya? Olacak iş değil ya. Adam pas attım, adam geri dönüyor bir anda ya.
In with the challenge. Well, that looks a foul.
Yine mi faul ya?
Yep, referee's given it.
Hocam bak maçın bitimine 20 dakika var. Sen çirkeflik yapmaya başladın. Ya yuh ya, bunlar faulse artık biz top oynamayalım ya.
Oh, it's opened up nicely for him. Guillaume plays it back.
Aman oğlum dokunmayın. Bunlar şimdi kendini yere atar, penaltı olur.
More than the referee's awarded a free kick.
Ya yuh artık ya hocam ya. Çıldırttın beni ya. Ya yok dokunmayalım biz ya. Topla oynayalım. Bale yapalım biz ya. Şuna da faul dedin ya. Adam topla araya da girmesin. Çok güzel. Çok güzel. Topla adamın arasına da girmeyelim. Bırakalım onlar kendi kendilerine oynasınlar ya. Çok güzel. Oğlum geç şuraya.
Crowd calling for him to... Oh, shooting chance!
Oo, bu hiç hoş olmadı.
It's a goal! And with the match slipping away, they have hauled themselves off the canvas.
Bu hiç hoş olmadı. Abi Charlotte atıyor oyunda ya. Yani Charlotte'u alın, kendi takımınıza koyun. İleriye atın, adamı vurdu, gol ya. Böyle bir şey yok.
That's no fluke, it's what he was there for.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions. How quick-minded was that?
Nwakaeme vurmuş gene. Direkten döndü. Charlotte tamam. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Olabilir. Kendi hatamız.
And that has added a whole new complexion to the game.
Look, this is not for the faint-hearted, Peter. This is hard and fast football.
Allah'ım ya Rabbim. Tam topa vuracağım.
Tries to get it forward quickly.
Adamın durduğu yerde adamın ayağına gidiyor top ya. Duruyor adam, müdahale de etmiyor ya.
Chance!
Hadi be.
And no, he couldn't find the finish.
You get the feeling that whoever scores the next goal here will be the winners of this tie.
Yapmam lazım.
They can't afford to waste chances like that, though.
Bu maçı almam lazım.
Guillaume. Ndiaye out to the right. Guillaume.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Abi tam pas vereceğim an herifler topla araya girip alıyorlar. Nasıl olur? Adamın arasına, topla adamın arasına gidiyorlar.
If we're going to get a winner, it's got to come now.
Yani olacak bir şey değil ya. Hah, bu da faul. Ver hocam, ver. Bir de kırmızı ver hocam.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Alıştınız. Aferin oğlum. Şimdi onlar düşünsün diyoruz.
Brings it forward. Has a hit!
Hadi be. Çok güzel. Aferin, sakin. Sakin.
He's had that put on a plate.
Vur artık.
Shot a goal!
Vur artık. Vur artık.
Oh, yes, it's there! And that may just do it!
Budur be. Bak o Saitama zaten tutuyorum, gol attı.
Well, that always looked the likely outcome.
I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronised with the right pass, that's what happens.
İşte bu be. Tam düşerken vurulmuş. Güzel. Aferin çocuklar. İşte böyle.
Trabzonspor have turned to their bench and we're going to have a substitution.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but
Ve maç bitti, işte bu be. İşte bu be.
And there goes the final whistle.
2010-2011 şampiyonu Fenerbahçe.
Fenerbahçe winners by the odd goal. It really could have gone either way, but a